Bugün on beş Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi. Kocakafa nokta org E K P S kursları, uzaktan eğitim kursları, Çağdaş Çözüm E K P S kursları, Bakırköy Yedi İklim E K P S ve K P S kursları Gazi Hoca. Gündem E K P S S, E K P S S hafta başı değerlendirmeleri. Neler olacak bu hafta, neler bitecek? Onlarla ilgili genel söyleşiler. Neler var? bir. Bugün akşam saat yirmi üç elli dokuza kadar beş yüz kontenjana öğretmen alım tercihlerinin yapılacağı son gün, eğer uzatma olmazsa. on beş Ocak, yani bugün akşam yirmi üç elli dokuza kadar öğretmen arkadaşların, ki bana göre iki bin beş yüz iki bin yedi yüz civarında bir başvuru yapılacak. Umarım bu sayısal istatistikleri Milli Eğitim Bakanlığı tercihlerden sonra açıklar. Yani ne kadar öğretmen bekliyor, ona göre daha sağlam yorumlar yapılabilir. Yarın, e, belirtilen takvime göre beş yüz öğretmen arkadaşın atandıkları iller açıklanacak. beş yüz arkadaş sevinecek. Geri kalan binlerce arkadaş bir sonraki tercihi bekleyecekler. Selamı veren herkese, selam alan herkese selamünaleyküm. Selam veren herkese aleykümselam bu arada arkadaşlar. Öğretmen atamalarında biliyorsunuz atanacak ve atama bekleyen arkadaşlara il emrine veriliyorsunuz. İl emrine verildiğiniz zaman da İstanbul'u düşündüğümüz zaman o İstanbul'da otuz dokuz farklı ilçe var. iki farklı kıta var. İstanbul'u bilenler Çatalca'da, Silivri'de İstanbul, Pendik de İstanbul. Yani çok büyük bir alan. Genelde atanan arkadaşlar atandıkları ile gittiklerinde eğer aynı ilde oturuyorsanız umarım kendinize en yakın il veya şey, ilçelerden birine atanırsınız. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar, engelli öğretmen atamalarında madde üç olarak bilinen göreve başlamadan istediğiniz veya bulunduğunuz ile geri dönme işlemi işlemiyor. En azından çok çok büyük torpilleriniz yoksa işlemiyor. Bunu bilin. Milli Eğitim'de yer değiştirmeler dönem sonlarında yapılıyor. Yani ya birinci dönem sonunda ya ikinci dönem sonunda veya ikinci dönem başında yapılıyor. İstediğiniz zaman İstediğiniz zaman, bir saniye Deniz, Saymanıma bir bin lira atsana. İstediğiniz zaman, beni bir ara zahmet. İstediğiniz zaman istediğiniz ile geri dönmüyorsunuz. Yani öğretmenlerle ilgili e, Tarih Selçuklu'nun dediği gibi arkadaşlar, normalde on tane tercih olduğunda ilk dokuz tercihi yazabildiğinizde onuncu tercih, eğer ben bu dokuz tercih dışında var olan kadrolardan birine yerleşmediysem, yani şu dokuz tercih dışında boşta kaldıysam, sizin bana uygun gördüğünüz bir yeri yerleştirebilirsiniz maddesi için o kadrodan on tane en az il açılması lazım. Tarih Selçuklu'nun dediği gibi altı tane il varsa zaten siz tüm kadrolarda o altı ili tercih yapıyorsunuz. Yani sizin yedinci, sekizinci, dokuzuncu hele hele ki ben yerleşemedim, beceremedim, siz benim puan önceliğime göre beni yerleştirin demeniz zaten pek mantıklı değil. O yüzden o maddenin geçerliliği yok arkadaşlar. Berat Zengin, neye dilekçe verdin bilmiyorum veya hatırlamıyorum. Bununla beraber yani e, Fen Edebiyat mezunu arkadaşlar içerisinde pedagojik formasyonu olmayan arkadaşlar bildiğim kadarıyla tercih yapamadılar. Artı iki bin on sekiz iki bin yirmi E K P S S puanlarıyla kılavuzda yazıyordu. Bilmiyorum bunları yapan var mı? iki bin on sekiz iki bin yirmi E K P S S puanlarıyla lisans bazında herhangi bir öğretmenlik, herhangi bir memurluk kadrosuna yerleşen arkadaşlar tercih yapamayacaktı ki bence mantıklı. Ha, gerçi iki bin on sekiz niye mantıklı? Çünkü o da geçerli ki aslında sistem eskisine dönmesi lazım. Sınav iki bin yirmi yılında yapıldıysa o zaman iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye kadarki süreçte sadece iki bin yirminin puanlarının kullanılması lazım. iki bin on sekizler şu anda o arkadaşlara köstek oldu. iki bin on sekizde girip memur olduysa bu sene girip öğretmenlik ataması isteyen arkadaşı atamada engellediler ki bence bir taraftan doğru, bir taraftan yanlış. Devlette bir kadroda çalışıyorsanız eğer öğretmenlik hariç başka bir K P S S'ye veya E K P S S'ye girmeden kurum içi sınavlarla yer değiştirmeniz sizden sonraki o atamayı bekleyen arkadaşlar için hayati önem taşıyor. Ama bunu maalesef müsaade etmiyorlar.
Mesut Sungu, Milli Eğitim ne evrak ister, biraz sonra cevap vereceğim. Diyanet, Berat Zevdali. Halil Öztürk, hocam ne zaman aralar düz memurluk lisans, biraz sonra oraya geçeceğim. Erkan Çiftçi, hocam benim raporumda T C ve isim yanlış yazılmıştı. Düzelttik, sıkıntı olur mu atanınca, ama belli oluyor, düzelttiğimiz olacak şimdi. Ev, resmi evrak üzerinde herhangi bir karalama, çizme işlemi varsa arkadaşlar, herhangi bir karalama, çizme işlemi varsa arkadaşlar o evrak geçerli olmaz. Erkan Çiftçi, o evrağı en kısa sürede yenilemen lazım. Aksi halde Aksi halde evrakta sahtecilikten başın belaya girebilir. Onu ben söyleyeyim. Çünkü evrak üzerinde düzeltme diye bir kavram yok. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, öğretmen atamalarında Erol, bilmiyorum branşında birinci misin? Niye bu kadar çok kesin konuşuyorsun? Ben yarın Bursa'ya atanacağım. Afyon'a gelemez miyim? En az bir dönem veya bir yıl geçmesi lazım. Kişisel düşüncem. Tarih Selçuklu dediğim olay madde üç mantığı arkadaşlar. Adamın siyasi torpili varsa normal bir vatandaş gidiyor herhangi bir ilde özel kalem müdürlüğü yapıyor. Biliyorsunuz özel kalem müdürlüğü istisnai memurluktur. K P S S, M P S S hiçbir şart aramıyor. Bir gün özel kalem müdürlüğü yapılıyor. Ondan sonra bir hafta, bir gün sonra ikinci gün başka bir yere İl Sağlık Müdür Vekili olarak atanıyor. Burası Türkiye. Yani o tip istisnalar fazlaca var ama Milli Eğitim istisnalarında dönem ortalarında atamalar olmuyor. Bunu biliyorum. Hocam benim raporumda T C yanlış yazılmış. T C yanlış yazıldıysa Erkan nasıl T C yanlış yapılıyor? Düzelttireceksin. Merhaba hocam, merhaba. Evet arkadaşlar, bununla beraber düz memurluklarda atama bekleyen Düz memurluklarda atama bekleyen iki bin yüz kırk arkadaş için memurluk hizmetlerde bir kısmı çağrılmış, evrak istenmiş, bir kısmından evrakları istenmemiş. Arkadaşlar bana göre bu hafta içerisinde evrak isteme işlemleri tamamlarlar. Orada bir arkadaş beni aradılar, ben telefonu açmadım dedi. Yani tekrar aranması lazım. Ne kadar nasıl, nasıl ki siz ben e, burayı kazandım, acaba benim yerime başka birini çağırırlar mı korkusunu düşünüyorsanız orada o evraklara bakan kişi de yasal olarak sizlere ulaşması lazım. Eğer telefonla, maille ulaşamıyorsa postayla ulaşır. Ha siz ben başlamayacağım dersiniz, o başka bir farklı olay. Ama onu da beyanını almak zorundalar. Burak açık liseyle ilgili sayfaya gelir. Mehmet Bozan, hocam ben kuruma evraklarımı gönderdim. Diplomanın aslını ve transkribi de gönderdim. Bir hafta sonra diplomanın aslını ve transkribini tekrar geri gönderdiler. Acaba fotokopisi mi lazımdı? Senin diplomanın aslına bakmışlardır. Ellerindeki belgeyi aslında aynısı gibi onaylayıp diplomayı sana göndermişlerdir. Üniversite, yani okuduğun okul hariç diplomanın aslını hiçbir kuruma teslim etmeyin arkadaşlar. Diplomanın asılları her zaman sizde kalması lazım. Evet. İkinci tercihler ne zaman olur diyor Melike Orhan. Vallahi öğretmen atamaları Temmuz, Ağustos gibi düşünüyorum. Normal K P S S'leri Kasım, Aralık gibi düşünüyorum ama belli olmaz. Tarih Selçuklu öğretmenlikte arkadaşlar bakın öğretmen arkadaşlara söylüyorum. Öğretmenlikte norm kadro vardır. Norm kadro o branştaki boş dolu kadroları belirler. Siz Erzurum'dasınız. Afyon Milli Eğitim Bakanlığı'na atanmak istiyorsunuz. Eğer Afyon Milli Eğitim Bakanlığı'nda boş, sizin branşınızda norm kadro yoksa atanma işleminiz suya düşer. Yani bunları memurluklar gibi değildir. Memurluklarda çok fazla o şeylere müsaade etmiyorlar. Ama öğretmenliklerde en az altı ay. Ha adamını bulan yapıyor. Bakın tekrar söylüyorum. Torpilini bulan, adamını bulan yapıyor. Ama herkesin adamı olsa zaten E K P S S sınavına niye gidiyorsunuz ki? Zaten onlar size çözüm üretirler.
Burak Tezer, kişisel düşüncem üçüncü atama öğretmenlikte olur ama memurlukta olmaz. Erkan Çiftçi, hocam raporların noterden onaylı örneği mi lazım? Arkadaşlar notere gidip boşu boşuna yüz yüz elli lira vermeyin. Eğer sizden resmi onaylı belge istiyorlarsa kuruma fotokopisiyle beraber kendisini gönderin. Kurum onu zaten aslında aynısıdır gibi onaylayıp size geri verir. Mehmet Bozan, sağ ol e, arkadaşım, sizler de iyi ki varsınız. Tarih Selçuklu benim, bakın arkadaşlar en başta şurada şunu anlatalım. Benim sizlerden hiçbir farkım yok. Gazi Dağ olarak, Kocakafa olarak benim farkım ne biliyor musunuz? Ben iki bin yılından beri, ta iki bin yılından beri yirmi bir yirmi iki yıl olmuş K P S S kursu veriyorum. Matematik öğretmeniyim. K P S S kursları veriyoruz. İstanbul'da, Beşiktaş'ta, Bakırköy'de, Kadıköy'de, Mecidiyeköy'de. Şu anda Bakırköy'deyiz. iki bin on ikiden beri E K P S S kursları veriyoruz. Ve bu kurumların genel rehberlik, eğitim her şeyleriyle ben ilgileniyorum. Atamalarla ilgili. Bundan önce de, bundan sonra da on binlerce arkadaşın atamalarında, tercihlerinde, önceki yıllarda da şimdi de yardımcı oluyoruz. Ve konu hakkında üç aşağı beş yukarı fikirlerimiz var. Ben burada bir şeyler ortaya çıkmadan tahminde bulunuyorum. Bu tip işlerde de tahmin önceki senelerin ortalamasıdır. Ben herkes yedi yüz elli ifadesi kullanırken ben beş yüz dedim. Çıktı. beş yüz bir daha olacak gibi gözüküyor. Üçüncü alımda da bu üç yüz elli de olabilir, yedi yüz elli de olabilir. Eğer ben üç yüz elli dediğimde yedi yüz elli çıktığı zaman ben yalan mı söylemiş oluyorum? Hayır. Tahminlerde yalan söylenilmez arkadaşlar. Ha, bir siyasi partiyi düşünün. İki tane siyasi parti var. İki tane siyasi parti var. A, B. A'nın oyu yüzde on ama ben bunu yanıltarak yüzde kırk söylüyorsam yalan söylemiş olurum. Hiçbir resmi istatistik. Ama olmayan sayısal değerlerle ilgili ben tahminde bulunuyorum. Daha sonra da hocam ne olur bu sayı yedi yüz elli olsa gündem yaratın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir bireyim. Gündemi sizler yaratacağınız. Benim şahsi düşüncem üç tane alımda bin üç yüz ile bin beş yüz arası öğretmenlik alımı olur diye düşünüyorum. Memurluk alımında da eğer iki bin yirmi ikinin Mart'ında seçim olmazsa, yani erken seçim olmazsa bin sekiz yüz bin dokuz yüz civarında toplam alım olacak.
Umarım bu sayı beş bin, altı binli sayılar olur. Yani yarın e, mevcut hükümet veya Cumhurbaşkanı hükümet sistemindeki Cumhurbaşkanı erken seçim kararı verilirse bunu Beşik'teki çocuk da biliyor. Devlet personel alırken hiç o zaman ne kadroya bakıyor, ne norm kadroya bakıyor, ne şuna bakıyor, ne buna bakıyor. Eğer üç alacaksa altı diyor, altı alacaksa on iki diyor. Bu da siyasi bir olay. Evet. E K P S S iki bin yirmi iki Nisan ayında yapılır arkadaşlar. Onu Ekim ayında diyen, özür dilerim, koca kafalıdır. Çünkü E K P S'nin sınav takvimi Nisan haftasının üçüncü pazar günüdür. Nisan ayında yapılır. iki bin on ikiden beri öyle yapılıyor. Ha bu sene Kasım'da yapıldı. Çünkü iki defa ertelendi. Ö S Y M sınav takvimine göre en uygun tarih Nisan'dır. Evet. O yüzden başkası şunu diyor, hocam şuna göre yorumunuz nedir dediği an ben başkası değilim. Ben elimdeki istatistiklere göre konuşurum. Hurafelere göre konuşmam. Melike Orhan. Hocam ben tıbbi sekreterlik okuyorum. iki bin yirmi iki E K P S S'de hazırlanıyorum. En az kaç puan almam lazım? Melike, senin bölümünden alım yapılmıyor. üç bin birden atanmak istiyorsan en az doksan puan alacaksın ön lisans olarak. En az. Mesut Sungu, hocam raporlarda artık hastaneler raporları aslı gibidir, damgası basıyor. Ya zaten basması lazım. Yani üç tane fotokopi çekip aslının üzerine aslı gibidir basıp imzalaması lazım. Yazıktır, günahtır. Noterlere niye o kadar çok büyük para verirsiniz? Evrim Özbulut, hocam ben seksen bir aldım. İkinci atamalarda atanabilir miyim? Evrim, hangi branştan seksen bir aldın? İlk öğretim, şey, e, orta öğretim, lise ve ön lisanssa zor. Lisanssa bölümüne bağlı. Mücahit Ertem, seksen dokuz küsür puan sıralama. Mücahit herhalde orta öğretimsin. sekiz yüz on dört. İkinci de olur mu hocam? Eğer orta öğretimsen birinci kadar ikinci alım olursa olma şansı yüksek Mücahit.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ya sonuçta şunu da bakın söyleyeyim. Ee, şu telefonuma günde yüz tane mesaj geliyor arkadaşlar. Sosyal medyada bir şeyleri düzeltecek kişiler sizsiniz. Sesinizi düzeltecek kişiler sizsiniz. Ben Devlet Personel Müdürlüğü'nde görevli değilim. Milli Eğitim'de görevli. Sizler o gündemi yaratacaksınız. Tarih Selçuklu'nun dediği olay. Aslında bu olaylarla Milli Eğitim sizi hiç uğraştırmaması lazımdı. Bu on birinde başlayan tercihlerde pedagojik formasyonu olan, ön başvuruyu yapan, pedagojik formasyonu olan, o bölümde tercih yapma hakkına sahip kişileri birinci sıradan başlayıp son kişiye kadar güncel bir liste vermesi lazımdı. Mantık bu. İki tane farklı liste veriyor. Öğretmenler içerisinde yedinciyim. Tarih bölümünde yüz altmışıncıyım. yüz altmış da senin önünde kaç tane pedagojik formasyonlu öğretmen adayı var? Çünkü onlar senin önünde. Yani bunların yerine iki liste hazırlanıp yeniden bir branş sıralaması atansaydı şu anda herkes kendi yoluna bakardı. Arkadaşım biraz evvel dediği gibi ben Afyon'a atanacağım diyor. Ya branşında birinci, ikinci ya da branşında bir kişi açılmış, o kişi de kendisi. O kadar net söylediğine göre bilemiyorum tabii de. Yani anlatmak istediğim, Milli Eğitim yanlış yapıyor. Ö S Y M yanlış yapıyor. Bu branş sıralama listelerini her defasında tek bir liste olarak güncellemeleri lazım. Bir Fen Edebiyat Fakülteleri var. Bir Eğitim Bilimleri Fakültesi var. Coğrafya Fen Edebiyat Fakültesi var. Coğrafya Öğretmenliği var. Coğrafya Öğretmenliğinde herkesin pedagojik formasyonu var. Ama coğrafya bölümünde altmış kişi varsa kaç tanesi buraya tercih yapabilir? Onun sayısını bilmeniz lazım. Ama bu sayıyı maalesef Milli Eğitim Bakanlığı vermiyor. Noterden mi rapor alma? Noterden niye rapor alacaksınız? Noter, arkadaşlar noter dediğiniz yer size niye rapor versin? Noter var olan resmi bir evrağı aslının aynıdır gibi onaylar. Bir nüshasını kendi alır. Noterin rapor verme gibi filan bir yetkisi yok. Noter sadece onaylama merkezidir. Evet.
Hatice Boztepe, hocam matematik öğretmenim, şimdiki atamada atanırsam olduğum ile hemen gelebiliyor muyum? Hatice, onunla ilgili baştan konuştuk. Norm kadro muhabbetine göre hemen gelemiyorsunuz. Öbür türlü niye il atsın ki? Herkese kendi ilinde alır. Yani arkadaşlar birazcık kurallara uyun. Hocam orta öğretim E K P S S ataması için kaç sıralama olması gerekiyor? Mert'tan onlarla ilgili video çok paylaştım. Önceki videolarımı izleyin. Mina Mina, hocam neden her şeyi bu kadar karmaşık yapıyorlar? Mina Mina, bizim ülkemizde, bizim devletimizde bireye, yurttaşa önem vermiyorlar. Makamları teşkil eden şahıslar oralara adım adım gelmiyorlar. Adam buradayken, makam buradayken cu diye gelip buraya konuyorlar. Ve alttaki insanların işlerini kolaylaştırmak yerine, ki dinimizce de tamamen zıt, günah, tamamen kolaylaştırmak yerine karmaşık işlerle insanların işlerini zora sokuyorlar. Yani daha ne diyeyim ki ben? Maalesef bir devlet politikası bu. Yoksa elinde elektronik sistem var ya. Yeniden bir puan sıralaması yap. Herkes kendi yerini görsün. Çok mu zor? Hayır. Evet. Melike Orhan. Hocam E K P S S için hangi bölümlerin atamaları var? Şu anda İmam Hatip ve İlahiyatlar bolca atanıyor. Diğer bölümler genelden alınıyor. Sağlıkçıların ataması yok. Meral Meral, Tarih Selçuklu ne yazık ki kimin formasyon almadığını bilemiyoruz. Tarih Selçuklu. Ya orada zaten işler karışık Tarih Selçuklu. Yani felsefe dediğin alanda felsefe var, sosyoloji var, e, felsefe öğretmenliği var, sosyoloji öğretmenliği var, Fen Edebiyat Fakültesi var, pedagojik olanlar var, olmayanlar var. Onların hepsi netleşecek. Recep Yüce Türk, E K P S S'de ek tercih diye bir kavram yok. Ek tercih diye bir kavram yok. İkinci atama kavramı var. Evrim Özbulat. Hocam ben ön lisanstan seksen bir aldım. Evrim şu anda sıralamanı bilmiyorum. Bir şey diyemiyorum. Onlarla ilgili tarihli sayısal değerler verdim arkadaşlar. Videolar izleyin.
Yani bir sürü branşlarda bir sürü farklı sıralamalar. İkinci tercihler ne zaman? Videonun önünde paylaştım. Mücahit Ertem sorunun birebir cevaplarını önceki videolarımda paylaştım. Tekrar tekrar aynı soruları cevap vermekten belki yüz defa verdim. Artık yoruldum. Ha arkadaşlar, bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim e, uzaktan eğitim sayfamız E K P S S iki bin yirmi iki için Türkiye'de ilk ve tek olan uzaktan eğitim sayfamız şu anda aktif. Ve biz on altı Şubat'a kadar, yani yarın akşama kadar bir erken kayıt indirimi yaptık. Erken kayıt indirimi. Sayfamız w w w nokta kocakafa nokta org. E K P S S ile ilgili, gerçekten E K P S S ile ilgili zihinsel, lise, ön lisans, lisans ve görme engelli arkadaşlar için hazırlanmış bir sayfa. Ve on altı Şubat'a kadar bir kampanyamız var. bin iki yüz elli lira normal fiyatımız on altı Şubat'a kadar. on yedi Şubat'tan itibaren bu fiyatımız bin yedi yüz elli lira olarak güncellenecektir. Ee, sayfaya abone olmak isteyen, E K P S S iki bin yirmi ikide doksan üç ve üstü puan almak isteyen her arkadaşı sayfaya bekleriz. Şu anda beş yüz liralık yüzde kırklık bir erken kayıt indirimi mevcut. Bu konuda da eğer ulaşmak isterseniz beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz bana ulaşabilirsiniz. İkinci atamayla ilgili tekrar söylüyorum arkadaşlar. Öğretmenlik için öğretmenlik için Temmuz, Ağustos, memurluk için ben Kasım, Aralık diyorum ama bakmışsınız Ağustos'ta da ikinci atamalar yapılmış olabilir. dokuz yüzüncü sıralardaki kişiler eğer ön lisansa gider. Lise ise İmam Hatip kadrolarına bağlı olarak gider veya kalır diyemem. Kadrolara bağlı olarak değişir. Evet arkadaşlar. Başka sorusu olan yoksa atama bekleyen, yani e, görev başlama yazısı bekleyen arkadaşlar büyük bir olasılıkla bu cumaya kadar sizden evrakları isterler. Tayf Tua yarın için açıklanacağı bilgisi vardı. Eğer bugün tercihler biterse yarın öğleden sonra atamaları açıklarlar. Ha ne zaman göreve başlarlar derlerse o Allah'a kalmış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sosyal medyada bize destek olun. Etrafınızda E K P S sınavına hazırlanan arkadaşlar varsa bizleri önerin. Bizlere destek olun ki biz ayakta duralım. Sizlere daha çok destek olalım. Önünüzü açalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.